Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dört ilde görev yapan, dört il ve Islahiye ve Nurdağı'nda görev yapan değerli öğretmen arkadaşlarımız için bir mazeret tayini yayınlandı. Şimdi bugün bununla alakalı konuşacağız. Şimdi bununla alakalı iki tane ana şartımız var. İki tane ana şart var. Bunlar olmadığı sürece bu arkadaşlarımız tayin yapamıyorlar. İlk önce hangi illerdeki arkadaşlarımız? Adıyaman, Hatay, Maraş, Malatya ve bunun yanı sıra Gaziantep'in Islahiye ve Nurdağı'nda görev yapan arkadaşlarımızdan bahsediyoruz. Peki hangi ana şartlar olması lazım? Birincisi, üç yılını doldurmuş olan arkadaşlarımız sadece başvuru yapabiliyorlar. Yani dolayısıyla yeni atanan, sözleşmeli olan, işte bir yılı dolmuş, iki yılı dolmuş arkadaşlarımız başvuru yapamıyorlar arkadaşlar. Ee, hangi tarih itibariyle? otuz Eylül itibariyle üç yıl dolmuş olan kişiler. Yani mesela yirmi Eylül itibariyle üç sene, mesela üç sene önce yirmi Eylül'de göreve başlamış, bu arkadaşımız başvuru yapamaz. bir Eylül itibariyle üç seneyi doldurmuş, bu arkadaşımız başvuru yapamaz. üç senesi dolmuş olacak ve eşi, çocuğu, annesi, babası veya eşinin annesi, babası vefat etmiş olanlar ve bunun yanı sıra evi ağır hasarlı olan, orta hasarlı olan veya yıkılmış olan ve bunu belgelendiren kişiler başvuru yapabilecek. Yani iki tane ana şartımız var. üç senesini doldurmuş olan kişiler veya eşi, çocuğu, annesi, babası veya eşinin annesi, babası vefat etmiş veya evi orta hasarlı, ağır hasarlı veya yıkılmış olan kişiler. Evi derken ikamet ettiği yer arkadaşlar. İkamet ettiği yer olarak yazıyor. Yani dolayısıyla evin illaki bu kişi olması e, zorunlu değil. İkamet ettiğini belgelendirmesi zorunlu. Şimdi ne isteniyor bizden? Mesela evle alakalı eğer bir durumumuz varsa bir, hasar aldığına dair belge, iki, tarihçeli yerleşim yeri e, ve diğer adres belgesi diyor. Eğer ki vefatla alakalı bir durum varsa bir, ölüm belgesi, iki, E-Devlet'ten nüfus kayıt örneği gerekiyor. Şimdi bunlar e, dediğim gibi gerekli olan durumlar. Bunlar olmadan, yani şu iki şart sağlanmadan maalesef bu tayine başvuru yapılamıyor. Mutlaka üç senenin dolmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Yeni atanan arkadaşlarımız falan başvuru yapamazlar yani. Şimdi bunun yanı sıra neler var hocam? Ee, öğretmen olan eşler de başvuru yapabilecekler. Yani iki eş de öğretmen mesela, diğer eş de başvuru yapabilecek. Başvuru biliyorsunuz her zaman MEBBİS'ten oluyor zaten. Ee, yine onay var. Okul, ilçe, il sırasıyla onaylayacak. Yani dolayısıyla başvuru yaptıktan sonra mutlaka okulu arayacaksınız. Ee, hangi tarihler arasında zaten başvuru? altı Eylül ile yedi Eylül arasında. Bugün üç Eylül, yani üç gün sonra olacak başvuru. Ve hemen sekiz Eylül'de de e, belli olacak tayinler. Çarşamba, Perşembe başvurular olacak. Cuma günü belli olacak ve atamanız gerçekleşecek.
Hizmet puanı hesabı gene önemli arkadaşlar. Yani aynı eş durumundaki gibi, aynı işte il dışı il içi tayindeki gibi hizmet puanı önemli. Yani dolayısıyla D Y K'nız varsa, pansiyon yaptıysanız veya önceden ücretli yaptıysanız, özel okulda çalıştıysanız bunların hizmet puanlarını mutlaka saydırın. Ee, dediğim gibi hizmet puanına göre bir tayin olacak. Tercih sayısı yine sayı, sınırsız olacak. Yani yüz elli tane de olsa tercih yapabileceksiniz. Ücretsiz izinde olan, yurt dışında görevli olan veya başka kamu kurumunda şu anda hali hazırda görev yapmakta olan arkadaşlarımız da eğer döneceklerini belgelendirirseler bu arkadaşlarımız da başvuru yapabilecekler. E, tayini eğer ki iptal ettirirlerse, eğer tayini olan kişiler bu durumda norm fazlası olarak belirlenmiş olacaklar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, dört il artı iki ilçede görev yapanlar sadece başvuru yapabilecekler. Hangi iller? Adıyaman, Hatay, Maraş, Malatya ve Gaziantep'in Islahiye ve Nurdağı ilçeleri. Ve e, dediğim gibi iki tane ana şart var. üç yıl doldurmuş olmak ve diğer ana şart eşi, annesi, babası, e, çocuğu veya eşinin annesi, babası vefat etmiş olanlar veya evi, yani ikamet ettiği yer orta hasarlı, ağır hasarlı veya yıkılmış olan kişiler. Yani veya bunu belgelendiren kişiler diye söyleyeyim. E, bu kişiler başvuru yapabilecekler. E, bunun haricinde başvuru olmayacak. Mazeret tayini iller arası e, bu şekilde bir tayin olacak arkadaşlar. Yani anladığım kadarıyla ilçeler arasında isterseniz e, olmayacak diye anladım ben. E, durum bu şekilde. altı yedi Eylül arasında başvuru ve de sekiz Eylül'de de atama gerçekleşmiş olacak. Evet, çok geçmiş olsun. Ee, inşallah istediğiniz gibi bir tayin gerçekleşir arkadaşlar.
Amin inşallah.
Hakkınızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.